Merhaba arkadaşlar, Zor Sorular serisine hoş geldiniz. Bu bölümde trigonometri ile ilgili bir soruyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: birim çember verilmiş, x ve y doğrularının durumları oluşturulmuş. X eşittir bir, y eşittir bir doğruları verilmiş. Yani tanjant ve kotanjant doğruları verilmiş. Burası tanjant doğrusu, burası da kotanjant doğrusu. Bu doğruları gören iki x'lik ve x miktarlık iki tane açı oluşturulmuş. Oluşan üçgenlerin alanlarının toplamı da sekant x bölü iki eşittir. Buna göre x açısının ölçülerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle birim çemberdeyiz. Burası birim çemberde kenar uzunluğu olarak bir birime eşit. Burası da yine bir birime eşit. Bu iki kenar aynı. O zaman şu üçgeni şuraya yapıştırırsam büyük ihtimalle tek bir parçada alan durumunu oluşturacağım. Yapmaya çalıştığım x doğrusunu uzatmak, x miktarınca bir açı oluşturmak. Şuraya x diyeceğiz. Şuradaki yeşil bölgeyi buraya taşıyacağız. Toplamda x artı iki x, üç x'lik bir açı oluştu. Şu kenarlara da A ve B diyelim. Ve burada bir sinüs alan durumu oluşturalım. Boyalı bölgelerin alanı bir bölü iki A çarpı B çarpı sin üç x. Buradaki boyalı bölgelerin toplamı da sekant x bölü ikiye eşit. Şu bölü ikiler gitsin. Uğraşmayalım bunlarla. A ve B'nin oluşturduğu üçgenlere baktığımız zaman örneğin B'yi ele alalım. B dediğimiz hipotenüs, bildiğimiz kenar bir. Hipotenüs ve biri veren kenar uzunluğu kosinüstür. Yani cos iki x bir bölü B. Komşu bölü hipotenüs. Burada yine bir ve A'yı ilgilendiren kısım kosinüs olacak. Kosinüs x komşu bölü hipotenüs bir bölü A. Bize A ve B lazım. Yani bunların tersi lazım. O zaman ters çevirelim. B bir bölü cos iki x'e eşit. A da bir bölü kosinüs x'e eşit. Bunları şu alan durumunda oluşturursam A yerine cos x yazdım. B yerine cos iki x yazdım. Sin üç x var. Diğer tarafta da sekant var. Sekant da neydi? bir bölü cos'tu. bir bölü kosinüs x'ti. Burada da yine benzer şeyler var. Şunlar aynı. İşlemde sin üç x bölü cos iki x eşittir bir kaldı. Biraz daha derleyelim. Sin üç x eşittir cos iki x oldu. Sin ve cos'un birbirine eşit olduğu durumlarda ne diyoruz? Açıların toplamı doksan derecedir. Şurada toplam doksan derece diyeceğiz. Yani üç x artı iki x eşittir doksan yerine de pi bölü iki yazalım. beş x pi bölü iki ise X de burada pi bölü ondur diyoruz. X'in ölçüsü pi bölü ona eşittir diyoruz. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır burada.